Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 7 yıl öncesi çıkacağı söylenen HYTALE yani modlu Minecraft'ta sizlerle birlikteyiz. Ben normalde video çekmeyecektim bugün buna çünkü hiç hazırlıklı değildim. Çünkü niye çekmeyecektim? Çünkü şey hani böyle oyunları bilmeden oynadığınız zaman herkes şey yapıyor ya. He. Yapmayacağı yaptıkları için çekmeyecektim. Bin bir tane laf söyle. Chat'e de dedim ki o kadar. Dedim bu oyunu dedim. Bugün dedim birlikte oynayacağız dedim. Bana yardım edeceksiniz. Çünkü ben Minecraft'ta da o yanda açılan menü olmadıkça şeyi bilmiyorum. Neyi nasıl craft edeceğini bilmiyorum. Ondan sonra tam böyle şey yapıyorduk böyle hani bakalım bir şeyler nasıl craft ediliyormuş diye taba bastım. Böyle normal düz basıyorsun, craft ediyormuş. O yüzden dedik ki video çekelim madem. Umarım iyi demişizdir arkadaşlar. Uzun bir şey olması dileğiyle. Any rubble. Any rubble dediği ne? Şey mi? Daş mı? Oyuna dair hiçbir fikrim yok bu arada. Oyunun ben daha önce videolarını izledim ama hani öyle çıkacağını mıkacağını 2 gün önce yine, çünkü yayında milyon tane oyun videosu izlediğimiz için bu niye bu kadar büyük? Dur bu çok büyük. Buna şimdi dalmayalım. Kuş var oyunda. Abi şimdi any rubble dediği, şimdi benim daş kırmam gerekiyor değil mi? Ben şu başladığımız yere bir geri döneyim. Orada daha çok hani maden malzeme. Şimdi rubble dediği şunu anlamadım ben. Taştan mı bahsediyor? Şunlardan mı bahsediyor? Bak stone rubble diyor mesela. Peki ben taşı kırınca bana ne veriyor? Cobblestone veriyor. E ben normal rubble'ı nasıl elde edeceğim? Mesela benim şeyim var mı? Find the forgotten temple to learn more. Ha, oyunun Türkçesi yok bu arada. Üzgünüm. Oyunun Türkçesi yok. Şimdi ben peki şu rubble'ları hani bunları ben mi yaptım acaba? Taş kıra ben bunları nasıl elde edeceğim? Belki masadan elde ediyoruzdur ya. Ben şimdi şunları toplayayım o zaman madem bunlar lazım oluyor. Bunları toplayalım. Şunları toplayalım. Şunları Tamam, şimdi bizim neyimiz kaldı? En son kılıcımız kaldı. Kılıcı da koyduk 3'e. Tamam, neler var abi? Meşale var. Bir tane yapalım, lazım olur. Gece belki şey gelir. Ne onun adı? Sst, var ya kediden korkan, adını bilmiyorum. Workbench. Tamam, Builder's Workbench. Yatak var. Yatak için light height lazım. Şimdi o tavşan <laughs> nerede? Az önceki o hayvani boyutlardaki tavşan nerede? Aha gördüm. Ya ilk geldik. Hani bir şeyimizi yapalım. Sağ klikle fırlatabiliyor mu? Yok, sağ klik şey. Gelsene oğlum. Şeyim bitti benim. Yok yok, gel gel.
Abi geldiğimiz gibi yine işte yani hayvanlık, itlik, serserilik, light height düştü bir tane. Bir tane düştü. Bir tane daha lazım. Ondan sonra evimizi yapacağız. Şurada tavuk vardı da o tavuktan düşmez herhalde height diye düşünüyorum. Abi kendimi şeyde gibi hissettim ya. Annem! Gel lan buraya. Şş, bana bak. Dur dur. Kılıcı bırakayım. Kılıçtan belki şey yapıyordur. Oğlum bir yüzünü göreyim bir dur. Lan bir dur. Dönmüyor abi bana. Madene inebiliyor muyuz? İnebiliyoruzdur. Ha gel lan buraya. Gel öyle m'lemekle olmaz o iş. Ya bu ne kadar cani bir oyun abi. Ben niye geldim gibi şimdi tavukları, koyunları kestim. Şurada bir şey gördüm abi. Uzakta insan var. Ev var. Harita var mı? Lan iskelet o. Oğlum gündüz vakti iskeletin ne işi var? Dur bakalım gidelim konuşalım. İnsandır belki. Hayır iskelet. Aa! Oğlum nereden vuruyorsun? Geber. Di. E kolaydı. E biz bu eve konalım o zaman. Hiç ev mev yapmaya gerek yok. Aha. Aha. Tamam bir girelim eve abi. Neymiş ne değilmiş. Tren rayı var. Burası eskiden bir şömineymiş diye düşünüyorum. Burada gizli bir şey var mıdır acaba? Ne? Hey! Çok fazlalar. Pezevenge bak, savunma yapmayı biliyor. Sen nereden biliyorsun lan savunma yapmayı? Tamam abi, birinin silahını aldık. Bilmiyorum daha iyi midir? Hiçbir fikrim yok. Şimdi ben yemek mi yemem lazım iyileşmem için? Hayır lan elmayla vuruyorsun, ne yapıyorsun? Tamam. Yemek yiyince iyileşiyor. Ne yiyelim? Yemiş yiyelim. Yemiş de yiyor mu? Ağzında mı gezdiriyor? Belli değil. Gizli şeyler galiba oluyor. Benim bulduğum bir evin bodrumunda duvarı kırınca ikinci bir oda çıktı. Aynen kanka, kesin çıkmıştır. Oha oğlum biz maden şeyi bulmuşuz. Ha geri zekalı aşağı düştü. <laughs> Okçu mu var?
Yürü git lan. Zort. Oğlum biz maden şeyine gelmişiz. Buranın aşağısında kesin var bir şeyler. Dalıyorum. Oğlum dalarım da ya çıkamazsam? Yok ben güvenmedim buraya. Wow, ma bir şey diyeceğim, dur, bunlar için çok erken abi. Ya örümcek nereden geldi? Beyaz bir de. Yok yok, biz bir yerleşelim. Ne oldu lan? Yatağımızı bir yapalım. Lan ne oluyor? Zehirlendim mi ben? Şu canı bir doldurmamız lazım ya. Ya benim şimdi böyle görünce yani dünya o kadar şey ki. Siz de mi öyle yapın? Nasıl? Ne yapıyorsunuz abi siz ilk? Ben mesela dünyayı dolaşasım geliyor ama ilk ölüşümde gideceğim, şey olacağım yani. Bokuyla şimdi oturup yerleşmem lazım ama bir yandan bak şimdi şurada bir şey var mesela ağacın üstünde, görüyorsunuz mu? Neyin üstündeyse bilmiyorum. Ya şimdi ben onu görmek istiyorum şu an. Lan sen de mi saldırıyorsun? Yürü git. Ben bak şuraya da bakayım son, ondan sonra yerleşeceğim. Vallahi yerleşeceğim. Merak ettim bir şunun ne olduğunu. Aa, su kenarı. O ağaçta bir şeyler asılı. Ateş yanıyor. Oradan bir şey düştü, aşağı atladı. Şuradan kırmızı bir şey geliyor. Abi dur, silahsız gidelim. Selamun aleyküm. Anne! <laughs> Tipe bak. Sana da nasıl merhaba diyoruz? Nasıl merhaba diyoruz? Bir dakika. Settings. Control. Fly up, fly down mı? Uçabiliyormuşuz oyunda. QR'de ability'ler varmış. Şey gibi bir şey bulamadım. Öyle emote menü gibi bir şey bulamadım. Ben de el sallayacaktım da. Kesin vardır oğlum. Vereyim mi yemek? Dur ben yiyorum. Sana... Hayır! Hayır hayır hayır. Gardiyan geliyor. Allah kahretmesin. Oğlum vurmak için değil, yemin ederim. Gelme. Vallahi yedireyim diye. Arkadaşçıl bir hareketti. Gelme ne olur. <laughs> Abi gardiyan geliyor.
Bir yerden sonra peşim bırakır bu benim değil mi? Tamam neyse oraya da bakarız. Peki bunlar haritada görünüyor mu? Görünüyor. Spawn noktası burası. Burası ağaç ev. Burası maden ev. Tamam ben yerleşmeye başlıyorum. Abi kurtlar var. Allah kahretmesin. Kurtlar güçlüdür şimdi. Bak bak şurada kurtlar var. Şimdi ben blok blok nasıl yapıyorum peki? Mesela önceden ne bileyim odunu modunu koyardın da hani farklı farklı şeyler olur diye bu onda yok mu? Hayır, workbench'lerden okey tamam biliyorum o kadarını. Derdim o değil. Eşlok'tan mesela <laughs> hani kırın elde yapamıyor mu onları? Ben evimi yapmadan koymak istemiyorum abi workbench. Tamam sen şimdilik burada kal. İlla mağara adamı gibi çalışacağız yani illa. İlla mağara adamlığı yaptıracaklar bize. İlla. Oy, ikili dagger kullanabiliyoruz mu? Aa, workbench'i upgrade de edebiliyorum. Bir dakika şimdi bu workbench'in şeyi değil mi? Ha yukarıdaymış. Repair kit var. Hammer var. Campfire yapacağız onları. Crafting'de Farmer's Workbench var. Bir de ıvır zıvır bunlar var. İyi lan oyunun şeyi çok güzel ha. Yeni çıktı ve chatte herkes bilmiyor ya. Daha da chatte kimse bilmiyor ya. Ya bilen bir iki vardır hani o da zaten ne kadar biliyor olabilir. Böyle tam böyle oynarken birlikte öğrenmelik oyun. Abi ben çok sevdim lan bunu. Vallahi çok sevdim. Bir de keşke yandan şey mesela öyle 2000 abone falan gelse mesela. Ok mu yapsak? Oo. Mace falan var. Ya ben bunların hangi birini sığdıracağım ki? Of bir de bunda şimdi şey yapacağız değil mi? Kasa yapacağız da kasalara bir şeyler sığdıracağız da. Oo. Abi Builder Workbench ne lazım? Any Stone lazım. Any Stone yerine Emma Stone versek. Ya hocam. İlk neyi kazmak istiyorum biliyorsunuz mu? Çıktığımız yeri. Şimdi bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Ağaç aşağıya düşer abi. Onu babam da yapar. Onu babam da yapar.
İyi şey olmuyor. Bak şeyi fark ettiniz mi? Minecraft'ta başka şeye geçtin mi? Sıfırlanıyordu o kırdığın şey. Hani fizik nerede? Hani? Ha, fizik nerede abi? Düşmedi bu. Ağaç düşmüştü ama. Aa, harbiden burası bizim çıktığımız yer bu arada. <laughs> Ama ağaç düşmüştü. Neyse abi, ben masamı nereye koydum? Şimdi. Builder's Bench. Craft. Bunu illa aşağıya mı koymam lazım? Buradan abi. Buradan şey yapamıyor mu? Koy diyemiyor mu buradan? Evet. Oo! Oo, teknoloji. Her istediğini yapabiliyor mu buradan? Aman aman. Aman aman. Oy! Aman! Bu neymiş abi? İp yapabiliyoruz. Tamam. Evimizi yapalım önce. Çünkü gece olmadan evimizi yapalım. Ne lazım bize? Bilmem. Duvarları yine abi keko gibi şeyden mi çekiyoruz? Bunlardan mı çekiyoruz duvarları? Böyle birebir bunlardan mı çekiyoruz? Zort. Nasıl yapacağız şimdi? Ya abi başlaması çok zor ama ya. Haksız mıyım? Şimdi. Abi 20 tane şundan yap, tamam mı? 20 şundan yap. Kapı nerede? 4 tane pencere. Bir tane kapı. Tamam, 20 tane fazla olmuş olabilir. Şimdi bir dakika, denemelik evi yapıyorum. Hazır mı? Bunu nasıl koyuyoruz? Şu birbirine girme işini sevmedim. Şunu. Şimdi peki şu nasıl duruyor? Abi bunları öğrenmem lazım.
Bunu koyup tamam. Tamam, plan böyle. Karar verilmiştir. <clears throat> Abi kaçık. Öyle çok abartı bir şey yapmayalım. Bir ekranı gizlesem mi ya? Bir kimse görmesin. <laughs> Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abi. Sonra. Sonra. Bir oyunu bir öğrenelim de. Bir de öyle sayarak mayarak yapıyorum ya sanki hani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, tek sayı olsun. Kapıyı tam ortaya koyabilelim. Lan bu küçük mü olur? O da çıkarız sonra. Abi gece olmadan kurtlar gelmeden evi yapmam lazım. Şey var mı bunda? Kontrole basıp. Düşüyor. Ben kenarda nasıl duracağım? Ya bu oyunda niye şey yok? Mesela önce bir evi kazsak, direkleri diksek, şeyleri çaksak, beton döksek falan. Niye yok abi bunlar? Abi bunu YouTube'a atınca gelen yorumlar. Hazır mısınız? Abi sen hani böyle oyunlar oynamazdın. Bir şey diyeceğim. Şaheser geliyor. Abi sen 20 yıl önce bir yorum yapmıştın. Ama şimdi oynuyorsun. Kökünü de alalım da çıkmasın bir daha. Oha! Oha! Lan ne oluyor? Hah. Aa! Oğlum! Bir şey diyeceğim. Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Keriz gibi buradan altıma blip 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 koyarak çıkmama gerek yok. Tırmanıyor karakter. Abo! Abo! Millete şey salın lan. Haber salın. Oyun çok iyi. Allah kahretmesin. Ağaçların orada kurtlar var. Ya şimdi bu balta kaç vuruyor acaba? Benim kılıcımdan iyi midir? Kurt kardeş. Öncelikle selamun ali... Abi ama bir şey diyeceğim yani.
Kurt da kurtmuş oğlum. Dur götümü ısıracak. Popomu popomu. Öldük ya. E bu ne, eşyalarım düşmedi. Ne saçma bir oyun ya bu. Nerede oldum lan ben? Çok vuruyor oğlum kurtlar. Hayır vurmasını geç ölmüyor da. Bunun zorluk seviyesini arttırabiliyor mu ben? Ben sevmem böyle abi eşyaların yarısı düştü yarısı düşmedi. Zorluk seviyesi acaba artabiliyor mu? Var mı öyle bir şey? Oğlum şu tilki de kerkinip duruyor. Şimdi bu ağaç aynı ağaç mı? Akşam oluyor yalnız abi. Benim ne ev hazır ne bir şey hazır. Hallederiz diye düşünüyorum ama. Oğlum kurtlar benim eve doğru geliyor. Alo. Ay bilmiyorum kız kaç tane lazım. Şimdi. Abi ben bunu işlemeli şey olarak yaptım. Odun. Kendi tercihim. Kapıyı koyalım. Dış kapı içeri doğru açılır değil mi? Ha tamam, nereden açarsan oraya göre açıyormuş. Ya şimdi kendi evim diye demiyorum ama. Kendi evim diye demiyorum ama. Sanki burası çok kötü durdu be. Ne vardır illa oranın item'ı. Bir yerde meşale yapmış olmam lazım benim. Oha meşaleleri de şekil şukul oğlum. Dümdüz öyle sopanın ucuna sarı boya atmamış. Oğlum çok iyi oyun. Bu değil. Şimdi çatı yapacağım da. <clears throat> Çatı yapacağım. Neyden yapayım bilmiyorum. Çatıdan önce yatağı koymamız lazım.
Şimdi şundan bir 20 tane yap bakayım. 20 biraz fazla olacak gibi ama. Köşeler için item vardır değil mi? Şey yapamıyorum. Bir de şey yapamıyorum. O şeylerle uğraşmayacağım abi. Dışarı bir tane daha koy. Bunu onun üstüne yap. Sonra altındakini kır. Çok uzun iş onlar. Evet. Gülmeyin lan. <laughs> Gülmeyin. Bir dakika, köşe itemlara bakmam lazım. Ulan hasır softwood'dan oluyormuş ya. Bunları çöpe atamıyoruz mu? Şimdi benim başka hardwood'um kalmadı değil mi? Köşeye ne koyuyorum ben? Sorması ayıp. Hocam sorması ayıpsa niye soruyorsunuz? Abi yok, bu hiç istediğim gibi olmadı ya. Şuraya dikey olarak koyarız dedim. Olmadı. Şimdi ben anlamadım. Ulan benim yere yer item'ı diye koyduğum şeyler çatıymış meğersem. Ben onları yer zannettim. Şimdi birisi bana açıklama yapabilir mi? Acaba bunları mı koyuyoruz tekrar yapmak için? Yo. Hayır. E peki ben nasıl yapacağım? Köşe şeyleri yok. Köşe itemları yok. Acaba şey mi? İleride mi açılıyor? Siz de bilmiyorsunuz. Bunları nasıl acaba diyorum ki şöyle mi? Bir dakika. Mesela bunu böyle koysak, tamam mı? Belki bir ihtimal, bak deneyeceğim. Evet. Minecraft oynamamış olabiliriz ama survival oyunların köpeğiyiz kardeşim. Hadi eyvallah. Nasıl yaptım ben onu? <laughs> Vallahi hatırladım. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu? Ben bunu nasıl yaptım hatırlamıyorum ki. Abi vallahi yapıyorum ama bak yine yaptım ama anlamadım nasıl yaptığımı. Cidden anlamadım bu arada. O kendi kendine yapıyor bir şeyler orada. Gerçekten anlamadan yapıyorum şu an.
Tamam. Köşeye koyuyorsun. Sonra bunu yapınca o kendisi birleştiriyor. Ya asıl koymam gereken yer... Aa dur. Olmaz. Bir dakika. Dur, hatta sen de olmamışsın. Şeyleri farklı, paternleri farklı. Yol gidişi farklı. Oğlum o kırdıklarımı umarım tamir edebiliyorumdur bu arada ya. Yani orayı da aslında uzatabilirdik de. Neyse bu seferlik böyle kalsın çünkü ben bütün bir yayını şeye harcamak istemiyorum. Sadece köşeli bir eve <laughs> harcamak. Gülmeyin lan! Oğlum gülmeyin ne? Böyle böyle Allah Allah. Oyunun profesyoneli değilim. Siz de anlayış gösterin. Tamam, yatağımızı yapalım. Campfire'ımızı yapalım. Yok, çok kötü oldu. Okey ya. Campfire'a bak, Allah seni kahretmesin. Ne yapabiliyoruz Campfire'da? Aa, acaba odunu atınca mı daha çok yanıyor? Şey yok. Dur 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 dur. Yemiş koyacağım. Koyamıyorum. Yemiş koyamıyorum. Ne koyacağım? Bir de Campfire'da niye max tier diğerleri gibi yok? Yani o tier muhabbeti bence gayet iyiydi. Abi yatağa bak ya. Eroş'un yatak. Tamamdır. YouTube'a bu kadarlık yeter bence, 30 dakika. Sevgili YouTube, bunun devamı gelir diye inşallah umuyorum. İnşallah. Şimdi ben biraz yayın dışı maden kasacağım. Video dışı maden kazacağım. Yarın sizi bir şahesere Güle güle. Bay bay.